Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır beklediğim küpüm geldi bugün. Onun kutu açılımını yapacağım. Megaminx iki çarpı iki. Bu arada arkadaşlar bunun e, Mo'yu aldım. Mo'yu e, Izitrian. Bunun mıknatıslı bu. Bunun açılımını şey çekmemiştim. Şununkini, şununkini çektim mesela. Bununkini de çekmemiştim. Pyraminx. Hala git git. Bu da çok hızlı dönüyor arkadaşlar. Baksanıza. Bayağı hızlı dönüyor. Şimdi arkadaşlar okuldan geldim ben. Ben bunu açana kadar ya videoyu bekledim. O yüzden bayağı meraklandım, açıyorum şimdi. Ya yırtıldım arkadaşlar bir şey. Uf. Ne ya? Kapağı çıktı. Evet. Uf. Çok güzel. Ben bunu arkadaşımda görmüştüm. Çok güzeldi. Onu yapmıştım. Yani tabii pek yapamamıştım. İki tane kalmıştı. Bunu, bunu yapıyordum az kalsın. Yani sonra bozuldu işte. Beni rahatsız ettiler. Otobüsteydik o sırada da. Yani şey, okulda bir yere gitmiştik. İşte gidince de arkadaşımın küpünü çözüyordum. İki tane kalmıştı. Artık çözmeyi biliyorum. Yani çözüyorum. Şimdi e, küpün nasıl olduğunu anlatayım. Böyle çok yumuşak. Çevirince mesela yumuş, yumuşak his, hissiyat veriyor. Ki mıknatıslı mı? Mıknatıslı değil yani. Mıknatıslı bir tane küpüm var, o da bu. Moyu Azitrian. Bu da iki çarpı iki küpüm. Çok hızlı dönüyor. Bu da güzel yani, fena değil.
Şu zaten çok güzel. Ya silinmesi lazım. Elim şey oldu. Aralarında en sevdiğim küpüm bu yani. Mıknatıslı olduğu için. Bir de çok yumuşak bir hissiyatı var. Heh, şimdi ben şunları da göstereyim. Bu Moyu I Z üç M küpümün şeyi, standı. Koyunca duruyor. Şunu koyalım. Ha, düştü. Şuralarında Moyu falan yazıyor. Aha. Öyle duruyor. Bir de arkadaşlar onun bir özelliği daha var. Bu küpün orta kapağını açıyoruz. Çıkardım gördüğünüz gibi orta kapağını. Bu kutunun içinde ne var şimdi onu göstereceğim size. Hızlandırıcı şeyim var. Şimdi bunu böyle gevşetebiliyoruz. Sıkabiliyoruz bu vidayı. Hepsini aynısını uyguluyorsunuz. Sonra kapağı geri yine kapatıyorsunuz. Ve hızlanıyor, yavaşlıyor. Gevşiyor. Sıkılıyor mesela. Bunun çözmesini biliyorum. Bununkini bili-, bunu da biliyorum. Bu, bunu da biliyorum. Bunu da yeni öğrendim. Bunu da biliyorum. Ya bir tane arkadaşım var. O da iyi küpçü. Bu küple e, üç çarpı üçte yani Megaminx'in çözümü aynıymış. O zaman bunu da çözebiliyorum yani. Bir kere denedim mesela. Neredeyse çözüyordum. Biraz karışık bir küp tabi. Böyle biraz kafa yakmak lazım. Ya. Kilominx. Şu küpüm acayip hızlı dönüyor ya. O bayağı hızlı dönüyor. Baksanıza arkadaşlar. Bir dakika. Bir tur dönüyor neredeyse.
Ha, yapamadım. Arkadaşlar bakın ya. Bir de şimdi mesela şöyle karıştırma yapalım. Böyle bir karıştırma. Çok şey bir karıştırma değil yani, zor. Hemen bitiyor yani. Bayağı hızlı gidiyor. Bu da çok yumuşak bir hissiyat var. Gel. Gel. Arkadaşlar size bir desen göstereceğim. Şöyle tutuyorsunuz ya, şöyle şöyle şunu yapıyorsunuz. Şöyle oluyor ya.
Abi yarın bunu okula götürebilir miyim?
Sonra şöyle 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 bir de ha şöyle şöyle yapıyorsunuz. Ve bakın. Bunu arkadaşım öğretmişti bana.
Abi yarın bunu okula götürebilir miyim?
Hayırdır Ela, ben de oynuyorum. Gel. Sen de gözükeceksen gözük. Arkadaşlar kardeşim de geldi. Gel.
Bir yere koysak.
Neyi? Islak mendil getirsene. Baksana aynı.
Yok.
Yağlı biraz. Kutunun içinden çıkınca hep bu küpler yağlı oluyor niyeyse.
Bende de ya. Abi sen çözmesini biliyor musun?
Hı hı.
Şu küpün kutusu benim olabilir mi?
Yo.
Yani.
Ya kalsın bende. Şimdi bunu bir karıştırayım. Çözeceğim sonra. Artık çöze, çözemezsem ne yapacağız?
Ya abi şey uygulama var tabletinde, ondan çözersin.
Ama o çöz, çözmüyor. Megamix var mı ki onun?
Vardır.
Ay.
Bir dakika bir koy.
Neyse arkadaşlar videomuz böyleydi.
Bir versene bakayım.
Görüşürüz. Neyse arkadaşlar.